Hazırız. Hazırız. Üretim ve istihdam sağlayan projelerle kalkınacağız. Milli görüş, yerli ve milli kaynaklarla sağlar herkesin refahını.
Bu bir propaganda kitabı, cekcak edebiyatı değil, tamamen ilmi ve teknik bir kitap. on beş adımda bir senede yüz ila yüz elli milyar dolar kaynak borçsuz, zamsız, vergisiz nasıl bulunacak? Bunu anlatan bir kitap.
İşçisi, memuru, emeklisi, esnafı, sanayicisi hep birden kazanır. Bolluk ve bereket sarar dört bir yanı. Biz milli görüşüz. Biz kökleri mazide, gözleri gelecekte yeniden refahız. Milletimiz refaha kavuşsun diye biz varız. Biz varız. Adaletle, merhametle, bilimle. Hazırız. Hazırız.